Bu videomuzda Codegen Q7 ve Q9 tabletlerin şifre unutulması veya yazılım hataları sebebiyle açılmaması durumunda nasıl yazılım yükleyebileceğimizi göreceğiz. Codegen Q7 ve Codegen Q9 tabletlere microSD kart yardımı ile yazılım yükleyebiliriz. Yazılım yüklemek için kullanacağımız hafıza kartını da bir bilgisayar üzerinden phoenixcard uygulaması ile oluşturacağız. Öncelikle kullanacağımız microSD hafıza kartını biçimlendirmemiz gerekmektedir. Biçimlendireceğimiz hafıza kartımızı, microSD hafıza kartımızı bilgisayarımıza takıp bilgisayarımızdan hafıza kartımızın üzerine sağ tıklayıp açılan menüden biçimlendir seçeneğiyle biçimlendirme penceresini açıyoruz. Biçimlendirirken dosya sisteminin FAT32 olmasına dikkat ediyoruz. Hızlı biçimlendirde işaretleyip başlat butonu ile ekrana gelen uyarıda tamam seçerek biçimlendirme işlemine başlıyoruz. Biçimlendirme tamamlandı görüldüğü gibi. Açılan pencereleri kapatabiliriz. Biçimlendirme işleminden sonra trioltd.com.tr internet sitemizden yazılım bölümüne girip yazılım bölümünden tabletimizin modelini seçiyoruz. Tabletimize yazılım yüklemek için phoenixcard uygulamasını ve tabletimize ait yazılım dosyasını trioltd.com.tr sitemizden bilgisayarımıza indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyalar sıkıştırılmış dosya olduğu için WinZip veya WinRAR gibi uygulamalarla veya Windows'un sıkıştırılmış dosya açan uygulamasıyla sağ tıklayarak sıkıştırılmış dosyadan bilgisayarımıza normal klasör halinde çıkartmamız gerekiyor. PhoenixCard uygulamasını çift tıklayıp açıyoruz. Disk bölümünden az önce biçimlendirdiğimiz hafıza kartımızı, ki bizimki F harfini almıştı, doğruluğuna emin oluyoruz. İmaj file bölümünden indirdiğimiz dosyayı, imaj dosyasını, büyük boyutta olan dosyayı seçiyoruz. Daha sonra phoenixcard uygulamasındaki sol taraftaki Burn butonu ile SD kartımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bu işlemin süresi SD kartınızın hızına bağlı olarak 1 dakika ile 5 dakika arasında değişmektedir.
PhoenixCard uygulamasının alt bölümündeki log bölümünde Burn End yazısını gördüğümüzde işlemimiz tamamlanmış demektir. Oluşturduğumuz SD kartı bilgisayarımızdan çıkartıp tabletimizin SD kart bölümüne takıyoruz. Daha sonra tabletimizin power açma butonuna basıp tabletimizi açıyoruz. Açıldığında tabletimize yükleme ekranı gelecektir. Bu aşamadan sonra herhangi bir şey yapmamız gerekmiyor. Ortalama 5 dakika içerisinde yükleme işlemi tamamlanmış olacaktır. İşlem tamamlandığında tabletimizden SD kartı çıkartıp tabletimizi açabiliriz. Yazılım yükleme işlemi başarıyla gerçekleştirildi.